Ben ne dersem oluyor ya.
<laughs> Diyorsun.
Evet. Seni de peşinden sürükledim ya.
Aynen öyle.
Evet.
Gönül misafirlerimiz, gönül dostlarımız, canlarımız, ciğerlerimiz işte.
Evet Evet ablacığım, hiç bekletmeyelim misafirlerimizi. Gerçekten bugün birbirinden değerli iki tane. Hele bir tanesi var. Olmadan asla olmuyor.
<laughs> Evet.
Bir de patentli onun sloganı, biliyorsun değil mi ablacığım?
Artık sloganımız evet. Aynı etiket oldu artık.
Evet.
Marka oldu, etiket oldu.
On parmağında on marifet. Sazını çalar, türküsünü söyler.
Adam, adam.
Benim gibi futbolunu oynar.
Maşallah.
Evet.
Enerji desen zaten 10 numara 5 yıldız, çok seviyoruz.
Benden bir eksiği, benden bir eksiği var ama.
Çok seviyoruz. Diyorsun.
Evet.
Bir de.
Evet.
Kadir abi daha
Benden bir eksiği var.
Neymiş o?
Onun göbeği yok.
Alkış istiyorum.
Hiç öyle. O gönlü güzel, yüreği güzel, sazı güzel, sesi güzel kardeşim. Olmadan olmaz. Alkışları bir duyalım mı? Kadir Yılmaz geliyor.